Herkese yeniden merhaba, ben Ayşegül. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mayıs bitenlerinden ve çöpe gidenlerden bahsedeceğim. E, bitenlerimde çok fazla ürün var. Hepsini kısa kısa geçeceğim. Çöpe gidenlerimde de neden çöpe gittiklerini kısaca bahsedip e, bilgi vereceğim. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. İlk bitenlerimden bahsedeyim. E, yüz yıkama köpüğü Evoderm'in InnoActive. Şu şekilde göstereyim. Kapağını açayım. Şu şekilde. Evoderm'in yüz yıkama köpüğü. Ben bunu çok fazla deterjan kokusu aldım bundan. O yüzden pek fazla hoşlanmadım. Köpük şeklinde şu şekilde sıkıyorsunuz. Hatta hala içinde biraz var dibinde. Çok uzun ömürlü. Hassas ciltler için anti, antibakteriyel özellikle. Antibakteriyel olduğu için belki deterjan kokusu aldım. Çok fazla beğenmedim. Tekrar alacağım bir ürün değil. Bana firma tarafından verilmişti bir etkinlikte. Hatırlamıyorum hangi etkinlikte olduğunu. Çok fazla beğenmedim. Bu şekilde kapağı köpük şeklinde olan ürün, birkaç tane daha ürün kullanmıştım. Onlardan da çok fazla memnun kalmamıştım. Diğer ürünüm çok sevdiğim Moshos Garden e, Toniği Refreshing Toner Acapella. Moshos Garden ürünlerine bayılıyorum gerçekten. Beni tanıyanlar bilir. Bundan da çok memnun kaldım. İkincisini alacağım kesinlikle. E, kendi etkinliğimde bana vermiş oldukları Moshos Garden'ın dört tane tester ürünü var. Bunlara da bayıldım. Kesinlikle bayıldım. Özellikle şu Amber Rose Clay Mask, kil maskesi, buna gerçekten bayıldım. Kesinlikle orijinalini, büyüğünü alacağım. Daha alamadım. Ee, çok uzun zaman önce almıştım. Yaklaşık bir sene önce bir etkinlikte bana tester ürünleri verilmişti. Dalton Kozmetik. Tester ürünlerini beğenip orijinalini almıştım. Bu krem iki yüz T L. Ee, çok fazla memnun kalmadım. Çünkü bu kremin testerını kullanmamıştım. Bu Q on kremi. Ee, ama benim beğendiğim krem dört yüz altmış beş lira civarındaydı. O yüzden onu alamadım. Çok pahalı gelmişti. Bana iki yüz T L'ye bu kremi önerdiler. Ben bundan çok memnun kalmadım. Yarısını kullandıktan sonra anneme verdim. Ee, olgun ciltler için daha ideal. Biraz yağlandırdı cildimi. O yüzden çok fazla beğenmedim. Tekrar alıcı almayı düşünmüyorum ama kendi beğendiğim hyaluronik asit içerikli olan kremini almayı düşünüyorum ama biraz pahalı olduğu için şu zamanlarda değil. Diğer ürünlerime geçecek olursak iki tane Benri pamuk bitirdim. Bu Benri pamukları inanılmaz derecede seviyorum. Ama yeni favorim Rossmann'ın kendi pamukları. Onlar çok daha güzel. Artık onlardan kullanmaya başladım. Ee, Benri aseton. Bu Benri ürünlerini gerçekten seviyorum. Ee, bunu da iş yerinde kullanmıştım. Aseton çok fazla kullanıyorum. Her gün oje değiştirdiğim için işim gereği. O yüzden çok fazla aseton bitiriyorum. Bu da güzel asetonlarından bir tanesi ama kokusu biraz ağır. E, o yüzden biraz uzakta, şu şekilde uzakta <laughs> siliyorum ellerimi çok fazla koklamamak adına.
Listerine. Listerine ürünlerini gerçekten seviyorum. Ee, çok acı bir tadı var, çok ağır bir tadı var. O yüzden biraz sulandırarak kullanıyorum ya da çok fazla ağzımda tutmamaya çalışıyorum. Bir de büyük dezavantajı, ağzınızda ne kadar tutarsanız dilinizi o kadar mavi yapıyor. Bunu da hiç e, sevmiyorum o kadar fazla tutmayı ağzımda. Çok az tutup hemen e, çıkartıyorum. Ne kadar etkili oluyor bilmiyorum ama ben o şekilde kullanabiliyorum bu Listerine ürünlerini sadece. E, iki tane Rexona Nike koşularında e, kitin içinde veriyorlar bu Rexona ürünlerini, testerlarını. Bunları bitirdim iki tane. Yaz geldi malum, çok fazla deodorant ve parfüm bitireceğim bu aralar. Duş jellerim. Bu iki tane. Bu duş jeli değilmiş. Bir tane takipçim söyledi. Yanlış söylüyormuşum ben. Bu e, banyo köpüğüymüş. Banyo köpüğüyle duş jeli arasında ne fark var bilmiyorum. Hani jacuzzi'nin içine atıp böyle köpürttüğümüz şey mi banyo köpüğü? Açıkçası pek emin değilim. E, ben bunu duş jeli olarak kabul ediyordum ama meğerse banyo köpüğüymüş. Bir tane Avon'un Lily White, White Lily banyo köpüğünden bitirdim. Bunları çok sevmiyorum açıkçası. Çok köpürüyorlar evet ama kokusu bana biraz yapay geliyor. Arkadaşıma destek olmak için almıştım Avon'dan. O yüzden bunu da kullandım ve bitirdim. Bir de Duru'nun yeni aldığım iki yüz elli C C galiba bu. Evet, iki yüz elli mililitre. Çok çabuk bitiyor duş jelleri. Bunu bir hafta bile sürmedi. Yani beş altı günde bitirdim. Yaz geldiği için çok fazla duş alıyorum. Eşim de aynı şekilde çok fazla duş alıyor. İnanılmaz derecede duş jeli bitiriyorum. İki tane daha bitirmiştim ama onların kaplarını eşim maalesef atmış. O yüzden gösteremeyeceğim size. Neutrogena'nın vücut, kuru ciltler için vücut losyonunu bitirdim. Bunu bitirmek için altı ay harcadım. altı ay içinde ancak bitirdim. Çünkü dört yüz C C. dört yüz C C bayağı fazla bir ürün. Bir etkinlikte verilmişti bu bana. altı ay önce gittiğim Aralık ayında ya da Ekim ayında, Ekim ayında gittiğim bir etkinlikte verilmişti. Daha yeni bitirebildim. Çok sevdiğim bir ürün Neutrogena ürünleri. Kokusu çok doğal ve nemlendiriciliği çok iyi. O yüzden tavsiye ederim bunu herkese. Nereden geldiğini hatırlamadığım bir maske Pure Skin. Bundan bunu çok sevmedim. Çok yapış yapış ve cıvık cıvık. Böyle iki katman şeklinde, yaprak şeklinde. Böyle ilk önce yüzünüze koyuyorsunuz bir katmanı. Daha doğrusu ben nasıl yapılacağını bilmedim. İlk önce bir katmanı yüzüme koydum. Daha sonra ikinci katmanı koyup bir de böyle poşet gibi bir katmanı var. Onu da en üste koyuyorsunuz. Herhalde dışarıya ürün uçmasın, içeride nem depolasın diye herhalde yapılan bir şey. Tam olarak emin olamadım. Arkasında da öyle yapılacağı yazıyordu kullanım şeklinde. Ee, çok beğenemedim. Çünkü kullanım şeklinde e, yaptıktan sonra çıkartıp e, ürünü yüzünüze yedirin diye yazıyordu. Ama yedirmeye çalıştığınızda inanılmaz yapış yapış ve çok değişik bir his oldu yüzümde ve hemen <laughs> yıkadım. O yüzden çok fazla beğenmedim. Bir yerde görürsem de almayı kesinlikle düşünmüyorum. Makyaj ürünü olarak sadece bir tane ürün bitirebildim. Makyaj ürünleri malum çok geç bitiyorlar. Sürekli kullanmak gerekiyor. L'Oreal'in Studio Secret makyaj bazını bitirdim.
Bunun da yazısını blogumda yazmıştım. Aşağıdaki kutucuğa koyacağım yazdığım yazıyı. Ee, çok sevdiğim bir ürün bu. Tekrar almayı düşünüyorum ama elimdeki bazlar bittikten sonra ne zaman biter bilmiyorum. Herhalde üç dört sene sonra tekrar alabilirim ancak. Biten ürünlerim bu kadar. Şimdi çöpe giden ürünlerimden bahsedeceğim. Ee, Dove'un e, Pure Care Dry Oil kuru ve mat saçlar için e, bir yağı, e, saç kremi ama yağlı bir saç kremi. E, bunu çok uzun süre kullandım ancak içinde şu kadar kala çok sıkıldığımı fark ettim. E, aslında saçıma hiçbir e, zararı olmadı. E, çok yararı olduğunu da düşünmüyorum ama beğenerek kullandım. E, çok sıkıldığım için de bu saç kremini artık çöpe atacağım. Çok uzun zaman oldu. Hiç beğenmediğim bir ürün olan Topikrem'in yüz ve göz için yatıştırıcı temizleme suyu. Bunu makyajın, makyaj artıklarını temizler diye özellikle, e, kullanıyordum ama hiç alakası yok. Bildiğiniz su, e, termal su gibi, e, bu m, Avène'in sprey şeklinde termal suyu var. Aynı ona benziyor. Bence sadece sudan ibaret, steril bir sudan ibaret. Makyajı çıkarttığı falan yok. E, çok fazla kullandım. Dibinde şu kadar kaldı ama artık inanılmaz derecede sıkıldım. E, boş bir ürün gibi geldi. Evet, içinde paraben yok, kimyasal yok. E, gayet ciltle dost, <laughs> alerji yapmadı. Ama ben hiç sevmedim bu ürünü. Hiç kimseye de tavsiye etmiyorum. Sevmediğim ürünlerden birisi, sadece bir kere kullandım. Elidor normal, normal saçlar için e, kuru şampuan, canlandırıcı kuru şampuan. İnanılmaz derecede beyaz yaptı saçımı. Ne kadar yakın, uzak sıksam, ne şekilde kullanırsam kullanayım inanılmaz derecede e, kuruttu saçımı. Ve e, mesela tarıyorsunuz saçınızı, sıkıyorsunuz, tarıyorsunuz, şekil veriyorsunuz. Tam dışarı çıkacaksınız, aynaya bir bakıyorsunuz, buralar bembeyaz, böyle beyaz bir tabaka, kepek gibi de değil, böyle saçınıza pudra dökmüş gibi, pudra beyazlığı oluyor saçınızda. O yüzden hiç sevmedim. Bu da direkt çöpe gidenlerim arasına giriyor. Çok eski bir ürün olan, artık satıldığını düşünmüyorum. Oriflame'in Aqua Rhythm renkli nemlendiricisi. Renkli nemlendirici furyasının ilklerinden bir tanesiydi bu. Oriflame'den almıştım. Çok az kaldı, şu kadar, ama artık tarihi de geçti. Ne zamanmış tarihi? O iki bin on beşmiş. iki bin on altıya geçtik. sıfır sekiz iki bin on beş. Yani bir sene geçmiş tarihi. E, o yüzden çöpe gidenlerim arasına giriyor. E, fondötenlerde özellikle ciltle çok fazla temas ettiği için e, son kullanma tarihini çok fazla geçirmek istemiyorum. O yüzden bu da çöpe, çöpe gidiyor. Yeni aldığım, bloguma da yeni yazdığım bir ürün. Rossmann'dan e, Rival de Loop e, Wet and Dry Concealer.
Bu ürünü bayağı kullandım. Yarıya kadar kullandım. Tek dezavantajı benim için, evet beğendim. Güzel bir ürün. Açtığınız zaman şurada da görüyorsunuz. E, bu kenarları ürünün kendisi plastik. Ve kenarlarındaki plastikler e, gözünüzü çiziyor. Sürdüğünüz zaman şuradaki sivri yerler, kenarlarındaki sivri yerler gözünüze zarar veriyor. Evet, şu anda elimi çizdiğini hissediyorum. Birkaç defa da gözümün altını çok e, acıtarak çizdi. O yüzden direkt çöpe gidenlerim arasına giriyor. Ben bunu nasıl bu kadar kullandım? Açtım. Her kullanışımda açtım, sürdüm ve tekrar açtım. Yani hiç dibine kadar getirmedim. Yani bu kadar azalttığınız zaman hemen kenarlarındaki o plastik yerler, ürünün dış katmanı gözünüzü ve sürdüğünüz yeri çiziyor ve kesebilir de. Çok sivri oluyor çünkü gerçekten. O yüzden bu da çöpe gidenlerim arasına giriyor. Ambalajı yüzünden, sadece kabı yüzünden. Ee, çok sevdiğim bir ürün ama nedense kokusu değişti. Geçen sene almıştım. Ee, Garnier'in yağlı ciltler için B B kremi. Ben bu ürünü çok kullandım ve cildimle bu orta tonu, medium'u cildimle çok uyum sağlıyor ama nedense kokusu değişti. Yüzüme sürdüğümde bir cildimde böyle hafif bir karıncalanma, yanma hissi yapmaya başladı. Ya ürün bozuldu ya da benim cildim değişti, bilmiyorum. O yüzden bunu da çöpe gidenlerim arasına koyuyorum. Yarısına kadar gelmiştim ama maalesef bitiremeyeceğim. Yeniden almayı düşünür müyüm? Evet, tabii ki de düşünüyorum. Gerçekten güzel bir ürün ama bu e, değişikliği neden kaynaklanıyor bilmiyorum. Onu bulana kadar da yeniden almayı düşünmüyorum. Çöpe gidenlerim bu kadardı, bitenlerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videolarımdan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.